Muhtemelen çocukken okuduğunuz ansiklopedilerde yüz milyonlarca yıl önce gezegenimizde dinozorlar, büyük yılanlar, dev kuşlar ve balıklar gibi devasa yaratıkların yaşadığını okumuşsunuzdur. Örneğin Diplodocus modern hayvanların en büyüğü olan mavi balinadan %25 daha büyüktü. Diğer birçok antik hayvan evrimleştikçe dinozorlar yok oldu. Modern dünyada çok fazla dev hayvan yoktur ama kesinlikle varlar. Etkileyici boyutlarının birçok avantajı vardır. Yırtıcılar onlardan uzak durmayı tercih ederler. Yiyecekler de dahil olmak üzere daha fazla kaynağa erişebilirler ve büyük bir vücudun sıcak kalması daha kolaydır. Bugün size en büyük memeliler, sürüngenler, kuşlar ve kemirgenlerden bahsedeceğiz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Dev Japon semenderi. Bu garip yaratık Hayao Miyazaki filmlerinde görebileceğiniz ürkütücü çizgi film karakterlerine benziyor. Gördüğünüz şey sadece Honshu, Shikoku ve Kyushu adalarında yaşayan dev bir semenderdir. Böyle bir devin vücut uzunluğu 1 metreyi aşabilir. Ağırlığı ise 35 kilograma kadar çıkar. Kyoto sakinleri bu güzelliği hafta içi bir gün Kamo Nehri kıyısında gördüler. Genellikle büyük bir köpeğin büyüklüğünde olan bu hayvan sadece geceleri yürüyüşe çıkar. Ama bu seferki bir istisnaydı. Dev amfibiler çoğu zaman nehir suyunda yaşarlar. Komodo ejderlerinin aksine Japon semenderlerinin gözleri çok zayıf görüşe sahiptir. Derisindeki özel duyu hücreleri sayesinde tüm avlarını, balıkları, kurbağaları ve küçük memelileri izlerler. Bu doğal sensörler en ufak su titreşimlerini bile tespit etmelerine yardımcı olur. Bu arada Japonya'da dev semendere adanmış düzenli olarak yapılan festivaller var. Yubara Onsen köyünün sokaklarından bir dizi dansçı ve şarkıcının geçtiği festivalin en önemli noktası katılımcıların başlarını taşıdığı iki büyük semender figürüdür. Semender eti Japonya'da bir incelik olarak kabul edilir. Bu amfibiler özel çiftliklerde esaret altında bile yetiştirilir. Gezgin albatros. Kaya kartalı veya şahin gibi en kana susamış kuşların en büyük kanat açıklığına sahip olduğunu düşünürüz. Şaşıracaksınız ama bu doğru değil. Gezici ve güney kraliyet albatrosları en muhteşem kanat açıklığına sahip olan kuşlardır. Havada kanatlarının uçları arasındaki mesafe 3,5 metreye kadar ulaşabilir. Bu kuşların boyutları da çok büyük. Türlerinin en büyük temsilcilerinden biri olarak kabul edilirler. Albatros hakkında en dikkat çekici şey deniz yüzeyine nasıl kayabileceğidir. Bu yaratıklar tek bir hareket yapmadan saatlerce uçabilirler. Sadece yuvada otururken bile daha fazla enerji harcarlar. Bunun nedeni bu kuşların boşlukta hareket etmek için doğal hava akımlarını kullanmasıdır. Tabii ki albatroslar onlarsız ve hatta rüzgara karşı da uçabilirler. Ancak rüzgarsız günlerde gerekmedikçe havaya çıkmamaya çalışırlar. Enerjilerini bu şekilde koruyorlar. Böyle bir kuş bir senede kolayca 100.000 kilometreden fazla uçabilir.
Komodo ejderi. Bir kertenkelenin bizi korkutması için aslında çok büyük olması gerekmez. Bazı nedenlerden dolayı çoğumuz bu tamamen zararsız yaratıklardan korkuyoruz ve onlarla örneğin ormanda bir yürüyüş yaparken karşılaşmaya pek hevesli olmayız. Şimdi bir de 70 kilogram ağırlığında bir kertenkele hayal edin. Evet, gerçekten varlar. Endonezya adalarında bulunabilirler. Bu arada bu türün en büyük temsilcisi 160 kilogramdan daha ağırdır. Neredeyse iki yetişkin erkek kadar. Komodo ejderleri en büyük hayvanlara bile ilkel bir korku salabilecek yetenekli yırtıcılardır. En tehlikeli silahı zehirli ısırığıdır. Zehir kertenkeleden 10 ila 15 kat daha büyük hayvanları bile öldürebilir. Örneğin toynaklı memeliler komodo ejderinin diyetinin temelini oluşturur. Bazen bu kertenkele bir hayvanı ısırır ve av zehirlenene kadar onu birkaç gün boyunca takip eder. Komodo ejderleri avları için saatlerce bekleyebilirler. Diğer hayvanların kokusunu izlemek için çatallı dillerini dışarı çıkarırlar. Ayrıca saatte 20 kilometre hıza çıkabiliyorlar. Bir sürüngen için çok etkileyici bir hız. Hele ki bu kadar büyük bir sürüngen için. Komodo ejderinin bir yerden hızla kaybolması gerekiyorsa çok sıra dışı bir stratejiye başvurur. Midesini boşaltır ve kaçar. Bununla birlikte bir oturuşta kendi ağırlığının %70'ine kadar yutabileceği için bu oldukça mantıklıdır. Dev ahtapot. Kayıp Balık Dory filmindeki karizmatik Han karakterini hatırlıyor musunuz? Düzenbaz bir karakteri vardı. Yani mensubu olduğu dev ahtapot türünün özelliklerine uyan bir karakterdir. Bu yaratıklar kılık değiştirme üstadlarıdır. Örneğin avlarını pusuya düşürmek için mercan veya kabukları kullanıyorlar. Ayrıca derilerinin rengini ve hatta dokusunu anında değiştirebilirler. Bu deniz canlıları tehlikeli yırtıcılardır. Örneğin 10 metrelik dokunaçları sayesinde küçük bir köpek balığını boğabilirler. Dev bir ahtapotun ağırlığı genellikle yaklaşık 30 kilogramdır. Bazı durumlarda 50 kiloya ulaşabilirler. Üstelik bu canlının vücudu her gün toplam ağırlığının %1-2'si kadar büyüyor. Her gün 1 kilo aldığınızı düşünün. Hiç hoş bir düşünce değil. Dev ahtapot haklı olarak içine kapanık olarak adlandırılabilir. Açık okyanusta yaşamaz. Hayatının çoğunu kıyı bölgelerindeki barınaklarda geçirir. Sadece açlık onu ininden çıkarır. Dev ahtapotlar yengeç, çift kabuklu, karides ve balık avlar. Nadir durumlarda güçlü dokunaçlarıyla kuşları da yakalarlar. Karadeniz tavşanı. Ünlü bilim kurgu dizisi Stranger Things'in ikinci sezonunda Dustin adındaki karakter biri sokakta garip bir sümüklü böcek bulur. Meraklı çocuk yaratığı eve getirmeye karar verir. Ancak daha sonra bu böcek diğer dünyadan gelen bir canavara dönüşür. Bizce bu yaratığı düşünürken dizinin yazarları birazdan bahsedeceğimiz hayvandan ilham almış olmalı. Bu hayvanın adı Karadeniz tavşanı. Latincesi Apsella vicariae, yumuşakçalar sınıfının en büyük temsilcisi. Bu hayvanların en büyüğü 14 kilo ağırlığındaydı. Yaban tavşanlarından çok daha fazla. Bu garip yaratık sadece Kaliforniya sahilinde yaşıyor. Elbette etkileyici boyutundan dolayı bir avcının böyle bir avı tespit etmesi çok kolaydır. Bununla birlikte nedense Karadeniz tavşanları neredeyse hiçbir zaman Diğer deniz canlılarının avı olmazlar. Yıllardır bilim adamları vücutlarında bir tür toksin olup olmadığını anlamaya çalışıyorlardı. Nedenin yumuşakçanın yediği şeylerde yattığı ortaya çıktı. Bu hayvanın tükettiği algler çoğu balık için tehlikelidir. Dev kırkayak. Bu yaratık böceklerden nefret eden herkes için tam bir kabus. Dürüst olmak gerekirse en soğukkanlı insanlar bile bunu görünce korkar. Dev bir kırkayakla karşı karşıya gelmek dehşete düşmek için yeterlidir. Ancak mevcut kırkayakların en büyüğü olarak kabul edilen bu yaratığın korkunç olmasının tek sebebi görünüşü değil, zehirli pençesinin tek bir darbesiyle avını öldürebilir. Vücudu 30 santimetreye kadar uzayabilen bu yaratık Güney Amerika'nın tropikal ormanlarında yaşıyor. Vücudu her biri korkunç pençeleri olan bir çift pençeye sahip yaklaşık 20 segmente ayrılmıştır. İlk segmentin uzuvlarında zehir bezleri vardır ve çeşitli böcekleri, kertenkeleleri, yılanları, küçük kuşları, kurbağaları ve hatta yarasaları öldürmek için sadece bir ısırığı yeterlidir. Bir insan elbette bir ısırıktan ölmez. Ancak şiddetli ağrı, ateş ve halsizlik çekecek olması garantidir. Balina köpek balığı. Dünyadaki okyanuslarda yaşayan en büyük balığa bakıyorsunuz. İnsan tarafından bulunan en büyük balina köpek balıkları yaklaşık 20 metre uzunluğundaydı. Bu yırtıcılar tıpkı orta boy sperm balinaları gibi 30 tonun üzerinde olabilir. Bu devlerin ağzındaki diş sayısı 15.000'e kadar ulaşabilir. Ölümcül birer yırtıcı olmak için tüm özelliklere sahipler değil mi? Haklı olabilirsiniz ama doğanın da kendine göre planları vardır. Bu hayvanlar köpek balığı türlerinin en iyi huylu üyeleri olarak kabul edilirler. İnsanlara kesinlikle ilgi göstermezler. Kışkırtılmadıkları sürece zarar vermezler. Balina köpek balığı serbestçe suda sürüklenen küçük deniz organizmaları olan planktonlarla beslenir. Bazen diyetinde hamsi ve sardalya gibi küçük balıklar bulunur. Yakınlarda balina köpek balıkları varsa balıkçılar yakınlarda orkinos gibi ticari türlerinin olduğunu bilirler. Sonuçta bu balıklar da balina köpek balıkları gibi planktonla beslenir. Komik olan şey yemek sırasında bu köpek balığının inanılmaz derecede yavaş hareket etmesidir. Saniyede yaklaşık 1 metre kadar gider. Bazen tamamen durur ve sadece suda asılı kalır. Çünkü yemek için çaba sarf etmesine gerek yoktur. Köpek balığı basitçe ağzını genişçe açarak bir miktar suyla birlikte yiyeceklerini yutar. Süzer ve kalan sıvıyı tıpkı bir okyanus elektrik süpürgesi gibi geri bırakır. Deniz fili. Deniz fili pinipedlerin en büyük üyesidir. 3500 kilogramın üzerinde bir ağırlığa sahip olabilir ve sadece güney yarımkürede yaşar. Deniz fillerine bu ismin verilmesinin sebebi sadece etkileyici boyutları değil, aynı zamanda fil hortumuna benzer burunlarıdır. Deniz filleri ile ilgili belki de en ilginç şey derin dalış yetenekleridir. Erkekler yüzeyin 1000 metre kadar derinine inerek orada 20 dakikaya kadar kalabilirler. Bununla birlikte bilim adamları ayrıca 2000 metre derinliğe dalmak gibi daha etkileyici başarılar da kaydetmişlerdir. Okyanusun kalbine girmeden önce Deniz filleri oksijen gövdesinden çıkması için tamamen nefes verir. Aksi takdirde dekompresyon riski çok yüksektir. Dalgıçlar oksijen eksikliğini telafi etmek için özel tanklar kullanıyor. Peki deniz filleri bunu nasıl başarıyorlar? Basit. Bu hayvanlar kaslarında ve hemoglobin hücrelerinde oksijen saklarlar. Bosavi yünlü sıçan. Sıçanlar insanlar tarafından ezelden beri pek sevilmez. Uzun zamandır hastalıkların taşıyıcıları ve talihsizlerin habercileri olarak görülüyorlar. Genellikle bir kemirgen türüne bağlı olarak 30 ila 400 gram ağırlığındadır. Pek etkileyici değil. Ancak 2009'da bir BBC ekibi Papua Yeni Gine'deki Bosavi Yanardağı'nın kraterinde canavarca bir fare buldu. Bu hayvana kesinlikle karanlık bir sokakta rastlamak istemezsiniz. Bu gizemli sıçan 82 santimetre uzunluğundaydı ve yaklaşık 1,5 kilo ağırlığındaydı. Oldukça büyük bir yavru kedi gibi. Büyük boyutuna rağmen yaratığın dişleri et yemediğini gösteriyordu. Bugün Bosavi yünlü sıçan hala inceleniyor ve Yeni Gine ormanlarında yeni hayvanlar keşfediliyor. Önümüzde hangi sürprizlerin olduğunu kim bilebilir?